Neden yatırım yapmıyorsunuz diye sorduk onlara. Efendim dedi, para güvenli yeri sever dediler. Peki bizim, hayır dedi, siz batıdan güvenli görülmüyorsunuz dedi. Bir formül geliştirelim dedik. Ben 6 tane fabrika yaptım. Çağırdım onları. İlçelerimizde ikişer tane falan yaptılar hepsi.
Güzel bir sinerji oluştu ilçelerin de katılımıyla birlikte.
Buyurun.
İlçelerin katılımıyla birlikte de güzel bir sinerji oluştu.
24 falan veya 30'a yakın fabrika oluştu. Şimdi dedim ki onlara, gelin bakalım bu fabrikalarımızı size kiraya verelim. Kaplumbağa misali. Eğer sen dedim Urfa'da bir güvensizlik hissedersinse alırsın, tırlara koyarsın, bütün malzemeni bir gecede götürebilirsin, sökersin. Onlar geldiler. Şu anda yer kalmadı. OSB'de ikinci 7000 dönümlük yeri açıyoruz. OSB'ye ben su götürüyorum. Halbuki bu proje bize ait değil. 150 milyonluk projenin 96 milyon civarındakini ben karşılıyorum. Belediyemiz bütçesiyle açılacak. Çünkü artık sıraya girilmiş bulunmakta. Çok şükür OSB'miz bu şekilde canlandı. Bizim artık yeniden fabrika açmamıza ihtiyaç yok. Biz bir şey yapacağız. Bakın Kuzeyşehir, bana çok kişi söylüyor. Kuzeyşehir, Kuzeyşehir'de ne yapacaksın? Kime öncelik tanıyacaksın?
Sorularımız arasında da var başkanım.
Efendim OSB'de çalışan, fabrikada çalışanlara bir kere öncelik tanıyacağım. Bunu söyleyeyim burada. Ha, tamamını mı? Hayır, belirli bir kısmına onlara öncelik tanıyacağım. Hem orada yakın olur, hem de onlar bir ev sahibi olsun istiyorum.
Hem de şehir trafiğini de rahatlatmış oluruz yani rahatlatmış oluruz.
Şehir trafiğini de azaltmış olacak.
Evet.
Ama o zaten devam edecek. Yani konut 2500 konut yapıyorum. Bir kısmı da kentsel dönüşüm gibi dezavantajlı yerleri taşımak için kullanacağım. Bizim bu şekilde uydu kent kurmaya çok ihtiyacımız var. Bu şehri dönüştürmek istiyorsak bu uydu kentleri kurmaya devam edeceğiz.
Ne durumda başkanım Kuzeyşehir projesinin son durumu nedir?
Şimdi 2200'ün yapımına başladık. Bundan sonra da devam ettireceğiz. Kentsel dönüşüm için kanun çıkacak sanıyorum. Bu konuda da mevzuat çok önemli. Bunun hızlı ilerlemesi gerekiyor. Mesela bazı yerlerimiz var ki ben biliyorum uzun yıllardır bekliyor. Benim açtığım bir kentsel dönüşüm yaptığım yerlerle ilgili zaman zaman davalar açılıyor. O davalar onu sürüncemede bırakabiliyor. Şimdi
Ne kadar sürüyor başkanım? Bu herhalde uzun süreler alıyor değil mi? En sıkıntılı nokta o.
ama ben şimdi onlara mesela dava açıldığı zaman hiç vakit kaybetmiyorum. Yeniden bir meclis kararıyla dava konusu hususları yerine getirip devam ediyorum. Mesela Karakoyun'da 550 tane konut vardı. 400'ün üzerinde 450'ye yakın kamulaştırdık, bitirdik. Şimdi orada bina yapma durumuna geldik ya. Artık büyük binalar yapıp insanlar oraya yerleşebilecekler. Modern güzel binalarımızı oraya yapacağız. Kentsel dönüşüm çok önemli. İnsanlar Bugün bu geldiğimiz çağda daha temiz, daha modern, güzel yerlerde yaşamak arzu ediyorlar. Bunun için de efendim modern binaların bir an önce yapılması lazım. Bazen evlere gidiyoruz. Gerçekten çok sıkıntılı. Hizmet bile götüremiyorsun. Şimdi onları dönüştüreceğiz nasip olursa.